Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani dersin devamını yapıyoruz. Bu manada Kur'an ve sünnetin, İslam felsefesinin, sadece İslam felsefesinin değil, İslami ilimlerin, hatta genel manada ilim ve düşüncenin gelişmesine muazzam katkı yapmıştır. Bunu niye söylüyoruz? Çünkü biz iç amiller olarak bir insanın kendi merakı ve hayretinin uyandırılması, bir de kitap ve sünnet dediğimiz Kur'an ve sevgili Peygamberimizin sünneti Müslüman toplum için iç amildir. Bunlar bilim ve düşüncenin, felsefenin, akli ilimlerin gelişmesine muazzam yönlendirmeler yaptığını biz buradan bahsediyorduk. İşte biz Kur'an ve hadislerin, İslam felsefesinin oluşmasında inkar edilemeyecek kadar önemli bir işleve sahip olduklarını, cahiliye toplumundan bilgi ve aydınlık toplumuna geçişin temelinde Kur'an ve hadislerin bulunduğunu vurgulamak isteriz. Ancak hemen belirtmeliyiz ki bilgisizlikten bilgeliğe geçiş elbette ki birdenbire olmaz, tek basamaklı bir olay değildir. Bize göre bu geçişin çıkılacak basamakları sonsuzdur. Böyle olduğu için de üst basamağa çıkışın kişi ve toplum hayatında getireceği aydınlanma bu çıkılan basamağın bir üstüne veya daha başkalarına çıkmayı başarmış kişi ve toplumlara göre yetersiz, hatta karanlık gibi görülebilir. Yani her üst seviyeye ulaşmış bir insan daha alttaki bir seviyede kileri yetersiz görebilir. Yani şöyle, insanlar bazen işte bir olay esnasında kendi aralarında yorum yaparken cehalet efendim, cehalet diyor. Tamam da o cehaletin kendisinin de o cehaletinin neresinde olduğunu ya da seviye olarak onlardan daha üstte mi ve altta mı olduğu bilinmez bazen. İnsan bazen kendi durduğu yeri göremez. İşte bu yüzden ilmin derinliği, basamakları çoktur. Toplumda hiç ummadığınız bazı insanlardan beklemediğiniz şekilde önemli başarılar ve seviyeler görebilirsiniz. İslam felsefesi kişilerin, dolayısıyla toplumun yıllara, asırlara, ebede değin sürecek olan aydınlanma sürecinin bir tarihi ve şimdisi olarak kabul edilebilir. Aslında İslam felsefesi tarihi aynı zamanda bu ilimlerin gelişme tarihi olarak da görülebilir.
Müslüman kişinin, Müslüman toplumun kutsal kitabı, Kur'an'ın hikmet dağıtan sözleri, aynı şekilde hadisi şerifler ve buna dayalı bilimler sürekli ışık veren, aydınlatan, şevk veren, cesaret ve güven veren iç kaynaklar olarak vazgeçilmez yerlerini daima koruyacaktır. Bugün sadece Kur'an üzerinden yapılan ilmi çalışmalar bile günümüzde Müslümanların fevkalade ileri boyutta olmalarını sağlamak için yeter de artar bile. Biz Kur'an'ı o gözle pek bilim gözüyle değerlendirip, inceleyip onların verilerini diğer bilim yapan insanların ulaştığı seviyelerle meseleyi tartışmadığımız için tamam, sadece yani Hristiyanlar gibi onlar ne yapıyorlar? Kilisede ilahi dinleyerek ritüel yapıyorlar. İşte belli törenleri var, şu var, bu var ama daha çok ilahi dinliyor. Bizim Müslüman da Kur'an'ı nasıl dinliyor? Hafızın güzel sesiyle duygulu duygulu okuyarak ondan müteessir olmasını, duygulanmasını ve o sebeple işte duygulandığı için de yeterince faydalı bir ibadet yaptığını, yeterli bir ibadet yaptığını sanıyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim ondan daha öte şeylerden insanlara anlatıyor. İşte bu anlatılan şeylerin bilinmesi, bilgilendirilmesi ve paylaşılması esastır. Biraz Müslümanlar işin bu yönüne daha fazla ağırlık vermeleri gerekir. İslam felsefesi tarihi söz konusu olduğu zaman Kur'an'ın anlaşılması ilk iştir. Kur'an'ı anlamadan hiçbir şey anlaşılmış olamaz. Ne dünya ne de ukbaya dair her şey onun anlatmasıyla, onun anlaşılmasıyla daha doğru anlaşılacaktır. Kur'an'ın anlaşılması için sevgili Peygamberimizin hayatının sözlü, fiili ve takriri biçimleriyle onun başarısının ve aydınlanmada ulaştığı basamağın anlaşılması şarttır. Bu yüzden bu amaçla aslında Türkiye'de tefsir, hadis, dil bilgisi, siyer, kelam, İslam tarihi, kelam, İslam hukuku, din sosyolojisi, din psikolojisi, dinler tarihi gibi dersler ilahiyat programında yer almıştır. Bu derslerin hepsi bir yönüyle kendi özel perspektifi ve yöntemiyle Kur'an'ın anlaşılmasına matuftur. Kur'an anlaşıldığında hayat anlaşılacaktır. Kur'an anlaşıldığında dünya anlaşılacaktır.
O Kur'an kitabı anlaşıldığında kainat kitabı da anlaşılmış olacaktır. Dolayısıyla böyle daha ulvi düşünceler arkasından çalışıp uğraşmak, emek vermek insana daha rahatlatıcı ve huzur verici duygular kazandıracaktır. Programlarda son sınıfa kadar sayılan bu derslerin yardımıyla Kur'an ve hadisler üzerinde gerekli aydınlanmaya erişilmiş olacaktır. Bu arada şunu belirtmek gerekir ki İslam filozofların hepsi Kur'an ve hadisler üzerine geliştirilen bilimlerin öğrenimini görmüş, kimileri daha çocuk yaşta Kur'an'ı ezberleyerek bu işe başlamıştır. İslam filozofları İslam dünyasına özgü bilimleri öğrenmenin yanı sıra Müslüman olmayan milletlerin geliştirdikleri ilimleri de tahsil etmişlerdir. Bu nedenledir ki İslam felsefesinin oluşmasında İslam dünyasının kültürel ve bilimsel birikimleri yanında Müslüman olmayan ülke ve ulusların kültürel ve bilimsel birikimleri de belli bir alanda etkili olmuştur. Şimdi günümüzde bile Batılılar işte bir şey keşfettiğinde, bir şey icat ettiğinde, bir şey söylediğinde, canım ne var yani Kur'an onu 1400 sene önce söylemiş, günaydın falan diye böyle bir de adeta tiye alırlar ya da alaya alırlar. Halbuki Batılıların bu manada bir şey üretmesi, bir şey ortaya koyması Müslümanlar için utanç vesilesidir. Yani 1400 sene önce Kur'an bunu söyledi, siz değil de Kur'an'ı hiç görmeyen, duymayan biri üretmiş olmasını da hafife almak aslında en basitinden ne kadar vurdum duymaz olduğumuzu, ne kadar arsız olduğumuzu veya ne kadar başka şeyler söylemeye gerek yok ama tembel olduğumuzu gösterir. Bu yüzden de onu başarısını küçümseme yerine tam tersine daha da büyütmek ve takdir etmek gerekir. Bize söylendiği halde bulamayıp da kendileriyle hiç alakası olmayan kimseler buluyorsa biraz insanların onun üzerine söz söylemesi için yüzünün kızarması gerekir diye düşünmek lazım. İşte iç faktörler bunlar. Yani Kur'an'ın bilime, öğrenmeye, düşünmeye, akletmeye, sevgili Peygamberimizin hayatında yaşadığı dönem itibariyle bile her şeyini rahatlıkla ortaya koymasına, bu bağlamda söylenilecek düşüncelerin kendi içerisinde ne kadar tutarlı olduğunu da anlatan şeyleri biz fark edip onları daha da geliştirip aramızda yaygınlaştırmaya şey yapmamız lazım. İşte bunlar iç faktörlerdi. Bu İslam felsefesi bu sebeple, bu saiklerle Müslüman toplumda mütemadiyen gelişti. Bir de bunun dış sebepleri vardır, dış etkenleri vardır. Harici amiller dediğimiz. İşte bu da İslam felsefesinin aslında şu ana kadar okuduğumuz işte felsefe tarihi ile İskenderiye'den, Hint kültüründen, İran kültüründen, işte bunların da dış amiller olduğunu söyleyeceğiz. İslam felsefesinin oluşumunda dış faktörler konusu birbirini tamamlayan iki unsurdan söz edebiliriz. Bunlardan birincisi Müslüman toplumun yabancı din, kültür ve medeniyetlerle karşılaşma mekanları olan medreseler. İkincisi ise bu medreselerden yararlanılarak yapılan tercüme faaliyetleridir. Bu sebeple yani malzemeyi buralardan temin ettiğimizi söyleyelim. İslam düşüncesinde Kur'an ve hadislerin rehberliği ve ışığıyla gelişen bilgilenme ve aydınlanma, yani iç aydınlanma her kişinin öncelikle kaçınmadan gereken kişisel görevleri arasında görülmüştür. Ne demek bu? Kur'an'ı okuyup anlamak, Hazreti Peygamber'in hadislerini anlayıp ve doğru yorumlamak her Müslümanın yapması gereken iş olarak görülmüştür. Nasıl ki eşyanın dış yüzünü aydınlatan güneş, herkesin ve her şeyin ortak aydınlanma kaynağı ise, diğer bir ifadeyle dış aydınlanma olduğu gibi evlerin iç yüzünü aydınlatmak manasına gelen bilgi ve ilim de bir milletin, bir toplumun ve bir bölgenin değil, bütün bir insanlığın renk, dil, din, bölge ayrımı yapmaksızın bütün insanların ortak iç aydınlanma ışığıdır denebilir. Ancak güneş ışığından yararlanmak için bu ışığı düşebildiği ortamlarda, bu ışığın olduğu ortamlarda olmak, ihtiyacımız oranında ışığın gelmesini sağlayacak ortamlar hazırlamak elbette ki kişinin kendine bağlıdır. Yani adamın ilimde, irfanda, okumada, düşünmede gönlü yoksa siz ona öyle bir takım tehditler savurarak, bir takım zorlamalar yaparak onu ilim adamı edemezsiniz. O iştiyak, o arzu, o şevk insanın içinden gelmeli, istiyor olmalı.
Ve o yolda, o yola girmiş olmalı. Her şeyi bir tarafa bırakıp onunla meşgul olmalı. Aslında Kur'an ve hadisler Müslüman toplumların iç aydınlığı veya oda içi aydınlığı olmakla kalmazlar. Aynı zamanda bu ikisi odanın dışına gittikçe büyüyen halkalardan oluşmuş çevresine, dışa doğru açılmaya, hatta bütün evreni kaplamaya, onunla da yetinmeyip evren ötesiyle de bağlantıların bulunduğunu ve bunların sürdürülmesi gerektiğini söylemek lazım. Büyük aydınlık çok uzaklarda, söz gelimi Çin'de bile olsa oraya kadar açılmayı oda içi aydınlıkla yetinmekten hayırlı gören, her bir varlığa ait olduğu yeri verecek ve her olguya sahip olduğu değeri biçecek, anlam kazandıracak fikri ve ilmi aydınlığın bulunup yerine getirilmesini gerekli görmektedir. Burada aslında üstü kapalı diyor ki sevgili Peygamberimizin işte hikmet Çin'de de olsa alınız. Hikmet müminin yitik malıdır. Yani insan yitik malını bulunca nasıl sevinir? Hikmete erişince de öyle mutlu olacaktır. İslam filozofları sistemlerini ve iç aydınlanmalarını sağlarken bu iç aydınlanma, oda iç aydınlığından, onun gösterdiği büyük dış aydınlıklardan büyük ölçüde ve birlikte yararlanmışlardır. Bu bakımdan Yahudi, Hristiyan, Mecusi gibi farklı dinlere mensup kimselerle temas kurulmuşlardır. Kendi inanç ve düşüncelerini sistematik bir tarzda savunmak ve İslam dininin üstünlüğünü kanıtlamak için diğer inanç sistemleri hakkında bir takım araştırma ve incelemeler yapma gereği de duymuşlardır. Karşılaştıkları dini ve felsefi problemler bağlamında sorulan bazı sorulara cevap arama çabası olarak düşünme etkinliğinde bulunmuşlardır. Aynı zamanda bu durum onlara yeni ufuklar açmıştır. Bütün bunların neticesinde İslam dünyasında hem ilmi hem fikri ve hem felsefi bir takım düşünce ekolleri ortaya çıkmıştır. Bu durumu İslam filozoflarının bir eksikliği, yanlışlığı olarak görme yerine elbette bundan, yani İslam düşüncesinin oluşumuna tesir eden dış amiller, İslam felsefesinin doğuşu ve gelişimine etki yapan yabancı kültürlerdeki felsefi ve akli düşünceler olarak, yani düşünce olarak katkı yaptığı anlaşılmalıdır. Bu anlamda İslam dininin yanı sıra yabancı kültürlerin felsefi mirasları da İslam dininin, İslam felsefesine kaynaklık etmiştir. Dolayısıyla İslam felsefesinin oluşmasında Mecusiliğin, Yahudiliğin, Hristiyanlığın, hatta Sabilerin ve dolaylı da olsa müşriklerin katkılarının yanı sıra İran kültürünün, Hint kültürünün ve Yunan kültürünün katkılarından da önemli söz etmek gerekir. Şimdi dolaylı da olsa müşriklerden katkı deyince Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönemde Medinelilerin, Medine'nin ileri gelenlerinin bizzat güzellikleri sergileyerek değil ama tam tersi çirkinlikleri ve insan dışı davranışları sergileyerek insanlara tersi manasında çok güzel doğru duygular da kazandırmış olabilirler. Bu kastedilir. Yoksa müşriklerden bizim aldığımız, alacağımız başka bir şey olamaz. Bu Mecusi, Hristiyan, Yahudi deyince onlar kendilerini öyle tanımladıkları için biz bunların mecusiliklerinden ya da Hristiyanların Hristiyanlığından ya da Yahudilerin Yahudiliğinden değil, onlar içerisinde bireysel gelişmiş güzel fikir ve düşünceler ortaya koymuş, önemli eserler yazmış, insanlığını geliştirmiş ve insanlık için bir adım öne çıkmış insanların fikirlerini kastediyoruz. Yoksa İslam kültürü Yahudilikten, Hristiyanlıktan veya işte şuradan buradan doğrudan alacağı bir şey yoktur. İslam dini tam da onların hepsinin güzel yanlarını birleştirmek için gelmiştir. Onlardaki güzellikleri daha da genişleterek insanlığa bir nefes aldırmak, bir şifa, insanlığa bir hidayet için gelmiştir. Böyle düşünmek lazım. Dolayısıyla yani şu, ya bir Hristiyan kim ki ben bir Hristiyandan da işte şöyle böyle etkilenmiş olayım diye düşünmeyiniz lütfen. Çünkü Hazreti Peygamber'in özellikle Medine'nin müdafası konusunda Yahudilerle nasıl bir işbirliği içerisinde ve onun dışındaki diğer işlerinde başka kabilelerle, başka işte Hristiyan kabilelerle nasıl bir ilişki içerisinde olduğunu, olması olabilirliğini göstermiş olduğunu da hatırlatmak isterim. Müslümanların diğer kültür ve medeniyetlerle temasını sağlayan faktörlerden birisi yabancı coğrafyalara yapılan seyahatlerdir.
Dolayısıyla bazı ilim adamları gerçekleştirdikleri bu seyahatler sayesinde farklı kültür ve medeniyetleri tanıma imkanı bulmuşlardır. Yaptıkları araştırma ve incelemeler neticesinde bir takım bilgiler elde etmiş ve kendi ülkelerine öyle dönmüşlerdir. Pek çoğu belki dönememiştir bile. Bu hususta ünlü Türk bilgini Biruni'nin Hindistan'a yaptığı seferi örnek olarak verilebilir. Biruni yaptığı gezi sonrasında yazmış olduğu Tahkik Malil Hint adlı eserinde Hint toplumunun dini inançlarını gözlemlediği sosyal olaylar, bilim ve düşünce hayatıyla ilgili verdiği malumatlar sayesinde Hint toplumunun sosyal hayatı ve bölgenin kültürü hakkında bir takım bilgiler elde etme imkanı sağlanmıştır. Daha sonra Hindistan'la Türkler arasında önemli gidiş gelişler sağlanmıştır. O yüzden Hindistan'ın pek büyük çoğunluğu Müslüman olmuştur. Özellikle Pakistan Hindistan'dan Müslüman olduğu için ayrılmıştır. Şimdi bazı sorunlu bölgeleri, şunları bunları var ama Pakistan ayrılmadan önce Hindistan dünyanın hala gerçi dünyanın en büyük ülkelerinden biri nüfus itibariyle de şu bu Çin'den sonra. Ama o zaman belki bölünmeselerdi veya şöyle başka türlü şeyler olsaydı daha fazla olabilirdi. Yani orada bir gidip gelmeler, bir kontak olduğunu söylemek için bunu söylüyorum. Yoksa Hindistan veya başka bir şeyler önemli değil. Şimdi bu komşu ülkelerin İslam felsefesinin doğuşuna hangi oranda katkı yaptıklarını kısaca değerlendirmeye çalışalım ki bunlardan bir tanesi İran kültürüdür. İran kültürünü özellikle Cündişapur Medresesi'nin İslam tıp bilimine veya diğer akli ilimlere nasıl katkı yaptığını medreseler bahsinde birazcık değinmiştik. Fars hikmetinden de birinin yerli Hint kaynaklı olmak üzere birinin de iki esaslı yönünün bulunduğunu söyleyelim. Bu Cündişapur dışında özellikle İran dinlerinin Müslümanlar üzerinde en fazla kalıcı etkide bulunanların Zerdüştlük ile Mani dininin öğretileri olduğunu belirtmeliyiz. Zerdüştlüğün, özellikle Zerdüştlüğün ilahi bir hikmet olduğuna dair önemli emareler olduğunu da söyleyelim. Böyle buyurdu Zerduş'u okudunuz mu şeyin? O anlamda Zerdüştlüğün Dolayısıyla eski inançlar veya peygamberlerle gelişmiş düşünceler olduğunu ama İran'da Zerdüştlük diye bir din yaşadığını tarihin o döneminde. Bir de Hint kültürü. Hint kültüründen İslam kültürünün direkt bir etkilenmesi olmadığını, Hint kültürünün İskenderiye ile teması ve İran'la teması, dolayısıyla Müslümanlar bu temaslardan kaynaklanan dolaylı bu mesela Kelile ve Dimne'ni Farsçadan çevrildiğini söylemiştik. Ama Kelile ve Dimne Beydeba'nın Hint kültürüdür. Ve dünyanın en eski kadim kültürlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla Hint kültürü Müslümanlık fetih yoluyla Hindistan topraklarına kadar uzanmış ve bunun sonucu büyük kalabalıklar halinde Müslüman olan Hintliler sayesinde Hint ruhaniyeti ile İslam ruhaniyeti birbiriyle kaynaşmış. Ayrıca bu fetihler sırasında esir olarak alınan Hintlilerin Müslümanlar arasında paylaşılması neticesinde karma bir nesil meydana gelmiş ve bu nesil arasında önemli dilciler, hadisçiler, şairler yetişmiştir denebilir. Hint bölgesine egemen olan Müslümanlar ilk zamanlardan onlardan <coughs> aritmetik, geometri, astronomi, tıp bilimine önem veren etkileşimler yapmışlardır. Hicri 2. yüzyıldan itibaren Bermekiler Hint hikmeti, özellikle tıp ilmiyle ilgilenmeye başlamışlardır diyebiliriz. Burada Hint düşüncesi üzerinde, yerinde ve tutarlı bilgiler toplayan Ebu Reyhan el-Biruni'nin önemli inceleme eserini tekrar da hatırlatmak isteriz. O Tahkik Malil Hint adlı eserini. Biruni bu eserde Hint düşüncesiyle Yunan, Hristiyan ve İslam düşünceler arasında önemli karşılaştırmalar da yapmıştır. Ve İslam felsefesinin gelişmesine en fazla katkı yapan elbette ki Yunan kültürü ve düşüncesidir. O da Yunan'ın direkt kendi düşüncesi değil, İskenderiye menşeli Helenistik düşüncenin Müslümanlara katkı yaptığını söyleyebiliriz. Mesela bilinenin aksine Müslümanlar Aristo ve Platon gibi Yunan düşünürlerinden daha çok İskenderiye'de yetişen Plotinus'un fikirlerinden daha fazla istifade etmişlerdir denebilir. Antik Yunan kültür ve düşüncesi Büyük İskender tarafından dış ülkelere fetihler yoluyla taşındığını, Romalılar da bu kültürü devam ettirdiğini ve korumaya aldıklarını söyleyebiliriz. Müslümanlar fethettikleri birçok yerde Yunan kültürüyle karşılaşmış ve onu korumuşlardır. Yani ne demek bu? Eserlerini yakmamışlardır. Bunlar da lüzumsuz, bir işe yaramaz deyip işte aşağılamamışlardır. İncelemişlerdir. Acaba ne yazmışlar, ne demişler, ne anlatmışlar anlamında incelemişler. Akla mantığa yatkın, Kur'an'a, özellikle inançlarına uygun olanları da yeni bilgiler, yeni pratikler olarak geliştirmişlerdir. İşte bu manada bu kültürle karşılamış bu Müslüman alimler Yunan kültürünün özellikle üç büyük isminden etkilenmişlerdir ki kim bunlar? Aristo, Eflatun ve az önce özellikle de Plotinus dediğimiz kimseden daha fazla etkilenmişler. Bu filozofların da özellikle bilgi problemi, varlık felsefesi, evren anlayışı, yani dikkat ederseniz dinle, imanla alakalı değil, bilimle dolaylı olarak ilgilenmişlerdir. İnsan felsefesi, hareketle ilgili görüşleri Müslüman düşünürler üzerinde bayağı etki bırakmıştır. Ayrıca siyasi ve metafizik problemler ile, yani insan tanrı, insan evren ilişkileri üzerindeki görüşleri de Müslümanları belli ölçüde etkilemiştir. İşte Aristo'nun ay üstü alemle ay altı alem ayrımını Müslümanlar çok fazla tutmuşlardır ve yaratılışın bir tür sudur, uruç nazariyesiyle izah etmişlerdir. Yine Platon'un, yani Eflatun'un ideler nazariyesini muazzam tutmuşlardır. Özellikle İslam'ın ahiret inancını, gerçek alemin orası olduğunu, yaşadığımız dünyanın gölgeler alemi olduğunu, onların bir yansıması olduğu düşüncesi Müslümanlar tarafından çok dört elle sarılacak bir düşünce olarak karşıladıklarını söyleyebiliriz. İslam filozoflarının ileri sürdükleri birden çokluğu açıklama şeklindeki sudur nazariyesi Plotinus'un Müslüman düşünürlere olan uzantısını, yani fikirlerinin devamını göstermektedir. Belki burada bir soruya biraz daha açıklık getirmek gerekir. İslam filozoflarının düşünce ve sistemlerindeki etkilerle beraber Sufi düşünce tarzı, kelam ilminin ispatlama biçimleri ve diğer bilim dallarında görülen dış kültür tesirleri veya dış katkılar Müslümanlara nasıl peki ulaşmıştır? Kuşkusuz fetih hareketlerinin bir oranda payı ve katkısı elbette ki vardır. Ama katkıların ve etkilenmelerin düzenli ve sistemli bir düşünce pay sahibi olmalarını yalnızca bu fetihlerle ve karşılıklı rastgele görüşmelerle açıklamak yeterli olmayacaktır. Bu sayılan dış kültürler ile İslam kültürünün birbiriyle bağlantısının en önemli unsuru kuşkusuz o medreseler olduğunu, oraya medreselere Müslüman, Yahudi, Hristiyan hiç dinine, inancına bakılmaksızın herkesin bilgilenmek için gittiğini söylemiş olalım. Eğitim öğretim hizmeti yanında bu medreseler sayesinde gerçekleştirilen yakınlaşma, hatta bu medreselerdeki tercüme hareketleri Müslüman toplumla diğer düşünce sahiplerini yakınlaşmıştır, yakınlaştırmıştır diyelim. Sonuç olarak sevgili dostlarım, bu yabancı milletlerden İslam felsefesinin oluşumuna en çok etki eden antik Yunan felsefesi ve onun özellikle de İskenderiye menşeli Helenistik devirde aldığı şeklidir. Helenistik felsefe daha fazla etkili olmuştur. İran Sasani etkisi daha çok siyaset ve siyaset ahlakı alanında olmakla beraber sınırlıdır denebilir. Hele Hint düşüncesi direkt olarak hiçbir şekilde İslam felsefesini etkilememiştir. Dolaylı olarak etkilemiştir diyebiliriz. Hidayet, tam içimi okudun sevgili Hidayet. Ben de yoruldum zaten. İslam felsefesinin özgünlüğü, kaynakları ve özgünlüğü, kaynaklar derken kaynak eserleri ve özgün bir düşünce olup olmadığı meselesinde kalalım siz de uygun görürseniz. Önümüzdeki pazartesi ve salı günkü derslerimizde görüşmek üzere sizde veda etmek istiyorum. Bugünkü derse iştirakiniz için de teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlarımızla bu videoların izlenebileceğini söyleme sorumluluğunu da size yüklemek istiyorum. Bununla birlikte hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız arkadaşlar.